Merhaba değerli takipçilerim. Hepiniz benim kanalıma hoş geldiniz. Ben sosyal güvenlik uzmanı Erhan Göktaş. Bugünkü videomun konusu bu genel sağlık sigorta prim borcuyla ilgili kısa bilgi aktarmak istiyorum. Genel sağlık sigorta prim borcu tekrar bir yeni bir zam geldi. Tabii ki bu zam da bir Aralık iki bin yirmi beş tarihinde itibaren geçerli olacak. Zaten biz şu an için yirmi bir Kasım'dayız. Yani burada dokuz on gün sonra bu zam artık devrenize, devreye giriyor. Artık sizin hayatınıza giriyor. Tabii ki bu ne şekilde olurdu genel sağlık sigorta prim borcu? Hepinizin bilindiği gibi bir Ocak iki bin on iki yılında bu genel sağlık sigorta hayatımıza girdi. Eğer kişi çalışmıyorsa, kişinin de ailede kişi başı asgari ücretin bir bölü üçten daha az bir geliri, daha ona denk veya daha üstü bir gelir varsa tabii ki bu borç ödemek zorundadır. Ancak ailede asgari ücret bir bölü üçten daha az bir gelir varsa kişi başı, bu şahıslar bu borcu ödemez, bu borçtan muaftır. Tabii ki mal beyanda bulunarak bu borçtan muaftır. Bunlar altmış G kapsamına alınıyor. Yani daha önce yeşil karttı. Tabii ki altmış G olarak dikkate alınır. Ancak burada bir Aralık iki bin yirmi beş tarihinde artık bu genel sağlık sigorta prim borcu zamlandı. Şimdi her ne kadar da asgari ücretin brütü, yani yirmi altı bin T L'nin brütünün yüzde üçü dikkate alınarak ve bu rakam yedi yüz seksen T L olarak ödeniyorsa, ancak ne yazık ki artık bu rakam yüzde asgari ücretin brütü yüzde üç değil yüzde altı olarak hayatınıza geliyor. bir Aralık iki bin yirmi beşte. Yani bu da neye denk geliyor? Örnek diyorum ki e, Kasım ayında yedi yüz seksen T L olarak bir e, genel sağlık sigorta prim borcunu ödemişseniz artık bir Aralık iki bin yirmi beş tarihinde bunu bin beş yüz altmış T L olarak ödeyeceksiniz. Çünkü yüzde altıya çıkarıldı. Bununla da kalmaz ki yılbaşında bir Ocak iki bin yirmi altı yılında asgari ücrette zam geleceği için bu tekrar yeniden yine zamlanacak. Yani bu da tahmini rakam yine bir iki bin beş yüz lirayı bulur yani. Çünkü asgari ücrette zam gelince bu da ona endeksidir. Asgari ücretin brütünü dikkate alınarak bu sefer yüzde altı olarak dikkate alınıp alınacak. Ancak bu borçta kurtulmak istemezseniz, kurtulmak isterseniz tabii ki ya sizin çalışmanız gerekir, S S K'lı olur, Bağkurlu olur, emekli sandığı olur fark etmez. Ve ya da hane içinde nüfus başı geliri asgari ücretin bir bölü üçten daha az olması gerekir ki altmış G kapsamına girersiniz. Eğer altmış G kapsamına girmezseniz ne yazık ki bu para kişi başı herkeste alınır ve alınmaya devam edecek. Evet, bugünkü videomda bu kadardır. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Benim bu videomu like atmayı, abone olmayı, paylaşmayı, kendi sosyal medya hesabınızda paylaşmayı unutmayın. Saygılarımla.